Beraber kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Neyse. Kanka çok yorulmuşum ya. Ben de. Bir şey diyeceğim, ben bir duş alacağım. Tamam al. Sen almayacak mısın? Ben de alacağım da sen aldıktan sonra alırım. Tamam ben alayım da duşu. Ayşe abla buradan çıkar mısın? Çıkayım çocuğum. Şunu giyeyim. Ya. Bir dakika. Kanka bana da bıraksana. Ah. Sen de onu giy. Tamam. Sen yıkan da. Tamam. Hı. Yıkandım evet. Yıkandım, sen girebilirsin istiyorsan. Tamam. Ben de biraz böyle bekleyeyim de birazdan üstümü giyeyim. Burada yıkanı koysun da ben de bir şeyler giyeyim. Şöyle rahat bir şeyler giyeyim. Ya kanka ne zaman çıkacaksın sen ya? Şöyle gözüm kapalı bir şekilde. Hı. Ne yapıyorsun? Ya şey koyuyorum. Neyse. Ben de geldim. Şöyle üstümü giyeyim.
Şöyle geçeyim bakayım. Hiç kimse duş almıyor. Kanka. Ne? Benim canım çok sıkıldı ya. Ne yapayım? Ya bilmiyorum ya. Bir şeyler yapalım. Ne yapayım işte? Ne yapayım? Eee, ee, bilmiyorum. Aklıma bir fikir geldi. Ne geldi? Şimdi bak. Şu duş jelini alacağız ve bu, bu kızlar görmeden onların kapısının önüne sıkacağız. Ve çıkarlarken düşecekler. Tamam. Git yap gel. Tamam. Yürü yürü. <coughs> Allah duymasınlar. Şöyle şuraya sıkayım. Çocuğum ne yapıyorsun? Abla sus ya, şunlara kışkırtma yapacağız. Kanka ben bir <coughs> duş alacağım. Tamam kanka. Ya da duş almayayım ya. Dişlerimi fırçalayayım. Bir dakika, şey unuttum. Dişlerimi fırçalayayım ya da. Allah! Kanka ne oldu? Burada bir kaygan bir şey var. Bakayım. Ben, aa ben geçerken de kaydım. Aa. Düşeceğim. Aa! Dur bir dakika. Siz mi yaptınız? Neyi? Kapının önüne siz mi duş jelini sıktınız? Yo. Doğruyu söyleyin. Tamam ya, ben yaptım.
Bir dişlerimi fırçala, fırçalayacaktım, onu da bırakmadılar. <laughs> Benim de bugün işim bitti mi? Bir ben saate bakayım. Saat kaç? Bilmiyorum. Bir dakika var herhalde bitmesine. İşimiz. E ben o sırada toparlanayım. Şöyle üstümü giyineyim ben de. Çocuklara da. Çocuklar ben gidiyorum, istiyorsanız gelin bir şeyler yiyin. Tamam. Çocuklar ben çıkıyorum, istiyorsanız bir şeyler yiyin. Tamam abla, tamam abla. Bitti mi saat? Bitti, hadi ben de gidiyorum. Goodbye. Bye bye. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir ay geçecek ve yaz tatiline girecekler. Ama sınıfta kalacaklar. Yani sınıfta kalmayacaklar da bu yerde kalacaklar. Bir dakika arkadaşlar. Şu ışıkları yakalım. Bu arada sınıf ya da okul ya da bitmesin on beş günlük tatile girsinler. Kanka yarın on beş günlük tatile gireceğiz. Yani öğle tatili. Evet kanka ya. Aslında ben orada tatile girmek istemiyorum ya. Neden? Öf, neyse. Hmm. Her yerin ışıkları kapalı, bir tek bunlar uyanık. Kanka hadi biz de yatalım yarın. <clears throat> Okul var. Kanka sen çantanı hazırladın mı? Yok, hazırlayacağım. Aslında hazır da yani birkaç bir şey koyacağım. Benim çantam hazır. Benimki de hazır. Şunu da koyayım. Şunu da koydum mu? Evet. Benimki hazır. Benimki de hazır. <clears throat> Kanka ben pijamamı giyeyim de yatalım. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
Hmm, sabah olmuş. Gözlüğümü takayım. Anam bugün okul vardı, ben de üşengeç üşengeç kal. Yürüyemiyorum. Onu giyeyim. Çantamı alayım. Kanka kalk kanka. Ne oldu kanka ya? Bugün okulun son günü. Doğru. Günaydın çocuklar. Günaydın Fatma abla. Bugün okulun son günü ama ben hep burada duracağım. Tamam abla. Hadi kanka ya sen de giyinemedim bir. Tamam bir giyineceğim. Ne giyineceğime bakıyorum. Ya kanka ne bakacaksın, çabuk giyin. Dur ya. Hmm. E kanka artık giyinsene. Tamam bir giyin. Kanka onu dün giydin. Onu giyeyim o zaman. Kafama da şunu takayım. Hadi gidelim. Ana daha hiç kimse gelmemiş. Abla sen bugün tamam edeceğim. Ah. Bura, burası kızlarındı. Orası erkeklerin. Evet. Hı, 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 hı. Hmm. Lan bugün okul vardı. İnşallah geç kalmamışızdır. Hiç saate falan bakmayacağım, hemen giyinip de gideyim. Hmm. Kanka günaydın. Günaydın kanka, hadi giyin. Tamam indim. De bizim çantalar hazır mıydı? Hatırlamıyorum. Oh hazır. Benimki hazır mı? Oh hazır. Şu suluğumu koyayım. Ben de telefonumu koyayım. Ben de telefonumu koydum mu? Oh. Günaydın.
Şimdi kız öğrencisi. Evet çocuklar, bugün okulun ilk günü. Yani iki, son günü. Ee, <clears throat> ara tatile girmeden yer değişikliği yapacağım. Of ya. Evet. Bu arada bunun ismi Keltoş. Bunun ismi Jesse. Bak bunun ismi Jesse. Bunun ismi Karin. Keltoş kalk ayağa oğlum. Kalktım öğretmenim. Karin sen de kalk. Kalktım öğretmenim. Mike ve Kevin, Kevin siz şu sıraya geçin. Tamam öğretmenim. Şimdi Keltoş ve Karin siz de Jesse'nin yanına geçin. Of ya. Jesse ben oraya geçeyim mi? Nedenmiş? Ya ben Mia'dan hoşlanıyorum, ona ne, ne kadar yakın olursam iyidir. Üf, tamam geç be. Kanki ne yapıyorsun? İyi kanki. Bir şey diyeceğim. Ne? Bir şey diyeceğim, ben Kevin'den hoşlanıyorum. E ne yapayım? E, bu, bu Mia'dan hoşlanıyorum. Bir ağzını arasana. Tamam. Kevin bir gelsene. Ne oldu? Bir gel. Çocuğum. Öğretmenim arkadaşıma özel bir şey diyeceğim de. Sadece bir dakikam var. Tamam öğretmenim. Kevin bir şey diyeceğim. Ne? Senin sevgilin var mı? Yok. Peki. Ee, birisinden hoşlanıyor musun? Hayır. Doğruyu söyle bak, benden sır çıkmaz. Vallahi doğru ya. Hoşlanmıyorum birisinden. Doğruyu söyle. Vallahi ya. Mia'dan da mı? Hayır ya. Biz onunla arkadaşız. Hmm, tamam. Ne dedi? Evet kanka ne dedi? Üf, aman boş ver, ben sana en son söylerim. Kanka yok. Birisinden hoşlanmıyormuş. Tamam. Şimdi ders işlemişler falan filan. Şimdi bunlar dağılsın. Evet çocuklar. Ben gidiyorum. Neyse boş verin.
Gel kanka gidelim. Mike, ay, Kevin sen mi kalır mısın? Ne, ne oldu? Sen mi kal? Siz hepiniz bir gidin. Ne oluyor ya Allah Allah. Ne oldu? Ya. E. Ne? E. E ne? E. Yo. Ne? Neyse yok bir şey. <sighs> Sabır. Ne oldu kanka? Ne dedi? Ha bir şey demedi ya. Ne dedi, doğruyu söyle. Vallahi vallahi geldi E, I bir şey diyeceğim. E, I, I, U falan dedim. Emin misin? Ya eminim. Tamam. Bak doğruyu söyle. Vallahi eminim ya. Allah Allah, sana yalan mı söyleyeceğim? Neyse ben üstüme söylemezsin de yani. Mia. Ne oldu? Hiç ne dediğini merak etmiyor musun Kevin'a? Yo. Yo, niye niye merak edeyim ki? Hiç şöyle sordum. Bak kanka gene o konuysa. Yok ya Allah. Ben hiç seninle sana hiç sordum mu Kevin'den hoşlanıyorsun diye. Bak kanka. Tamam be. Üf, sen ben bunlardan ümidi kestim.
Bunlardan olmaz ya. Kanka ne? Benim hislerimde bir his var. Ne hissi kanka? Benim altıncı hislerim şey diyor. Oo, kesinlikle senin o hislerin yalan söylemiyor. Ya kanka, o Jesse senden hoşlanıyor gibi. Yok ya, arkadaşız. Kanka yani benden söylemesi. Yok ya kanka, öyle bir şey yoktur. Biz arkadaşız. Tamam kanka ya. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. <clears throat> Neyse kanka. Sofya. Dur arayayım Sofya'yı bir. Hadi açsana Sofya ya. Hadi Sofya aç. Ah, telefon çalıyor. Ne oldu? Ne oldu Mike? Ya Sofya sana bir şey diyeceğim. Ne? Hani bizim Mike'ın eşyaları var ya. Hani saklıyor ne olur ne olmaz diye. He. Onları Mia'ya bunlar sana Mike, ay Kevin'dan diye verelim mi? Ee, olur. Tamam, bekliyorum ben seni. Tamam, bay bay. Ne oldu kanka? Yok bir şey ya. Kanka sen uyusana. Hı, tamam. Uyuyayım, zaten uykum vardı. Bakayım uyudum bir. Ya şunun sesini kapat. Ha tamam kanka. Uyumamış daha ya. <coughs> Uyanmadıysa uyuyor, evet. Çiçek verelim ya. Bakalım. Evet. Verelim. Ne oldu ya? Sofya istemeye geliyormuş gibi. Bu ne? Sofya'yı değil de seni. Nasıl la? Ee, bunlar sende. Kevin'den sana. Al bakalım.
<clears throat> Bu işte tamamlandı. Oo, kanka gördün mü? Kanka. Nasıl oluyor lan bu? Dur. E bu uyuyor. Dur bir. Kevin kalksana be. Ne oldu kanka? Bunları sen mi bana yolladın? Hayır. Utanıyorsun. Hayır. Ben... Bunlar yollamıştır ya. Hmm, tamam. Sofia. Tamam tamam vallahi bir daha olacak, olmayacak ya. Tamam vallahi vallahi vallahi. Tamam. Sabır ya sabır. Ben de şu Mike'a bir şey diyeyim. Mike bir gelsene. Ne oldu lan? Bir şey diyeceğim. Ne? Bir şey diyeceğim. Ben Kevin'den hoşlanıyorum. Ne yapayım? Ona söyler misin? Ben söylemeye utanıyorum da. Tamam. Kanka! Ne? Jake senden hoşlanıyormuş. Eksi. Ne yapayım? Nerede beni sana söylememişsizler. Ha, sabah bana onu söyleyecekti herhalde. Kanka ne kadar rahatsın ya. İnsan bir utanır. Ben ne utanacağım ya. Neyse. Bir şey diyeceğim. Bu bizim son okulumuz ya. Bu okul bitince biz aynı eve çıkacağız değil mi? Evet. İkimiz çıkarız. İkimiz çıkarız evet. Aa ya da kızlar da gelir. Kanka. Bak. Biz sen gene aynı odaya atarsın. Yok yok vallahi biz seninle yan yana odaya geçeriz. Ay aynı odaya geçeriz. Onlar gene aynı odaya geçer. Ha tamam. <clears throat> Kanka. Ne? Ben bir şeyler yiyeceğim. Tamam kanka bana da getir. Hep de ben getiriyorum ya. Allah Allah. Ana telefon düştü. Fatma abla ne oldu? Bize birkaç abur cubur getirmişsin. Tamam yavrum al. Şuradan al.
Abla öbür elim alamıyorum. Alın. Alın yiyin. Bir şey diyeceğim, yeni çikolata gelmiş. Oo, bana da versene. Aa, sen bana o çikolatadan vereceksin. Tamam. Al kanka. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Bye bye.